İyi uyudunuz mu? Dinlenebildiniz mi?
Böyle yerli yersiz uykumun gelmesinden, sürekli yatakta kalmaktan nefret ediyorum. Çok sıkılıyorum hayattan. Sen ne kadar güzelsin. Bir de bana bak.
Olur mu öyle şey? Güneş Hanım, siz çok güzel bir kadınsınız.
Köpeğinle oynuyorsun. Hayat dolusun. Ne kadar şanslı olduğunu bir bilsen. Ben, benim başıma gelenler.
Güneş Hanım, hayatta hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Herkes çektiği acıyı kendi bilir.
Senin acın ne? Anlatmayacak mısın?
Anlatacak çok bir şeyim yok.
Kimsin? Nereden geldin? Seyit kim? Nasıl tanıştınız? Nerede tanıştınız? Ne zaman? Anlat hadi.
İstanbul'a yeni geldim. Seyit ve ailesi memleketli. Geçici bir süreliğine onların yanında kaldım. Bu kadar.
Seyit? Aranızda bir şey var sanki.
Yok bir şey.
Birbirinize nasıl baktığınızı gördüm ben. Hiç de öyle yok bir şey gibi değildi.
Yok bir şey.
Seyit çok yakışıklı değil mi?
Güneş Hanım, ben size bir portakal suyu sıkayım da için.
Ne yapacaksın baba? Zühre gibi bu kızı üzerine mi alacaksın?
Terbiyesizleşme.
Derdin ne o zaman baba?
Benim derdim kızı almak değil. Zühre gelecek, Rüveyda gidecek.
Seyit ne olacak?
Seyit meyit yok baba. Unut Seyit'i.
Sen karışma.
Seyit'e Rüveyda'nın burada olduğunu söylemeyeceksin.
Tek derdin Zühre'yi almak.
Bana bak oğlum, iki tavşanı aynı anda yakalayamazsın. Önce Zühre, sonra da Seyit'le ne halin varsa gör.
Dede. Hani kapanacaktı bu mevzu?
Babanı duydun, sen karışma. Bir de senden uğraşmayalım.
Ne diyorsun?
Tamam baba. Peki. Dediğini yapacağım. Ama Zöhre'yi alamazsan bildiğimi okurum.
Tamam, anlaştık.
O zaman ilk iş Zöhre'yi buraya getirmek olsun.
Kimi arıyorsun?
İbrahim'i arayacağım. Rüveyda'yı vereceğiz, o Zöhre'yi gönderecek.
Arama. Zöhre Seyitlerin yanından ayrıldı.
Yapma baba, Zöhre sana yalan söylemiştir. Gideceği yer mi var?
Bana yalan söylemedi.
Nereden biliyorsun?
Anlarım ben.
Bak beyim.
Cabbar.